Kanla yazılmış tarihe adın, çileye talip inananların. Bitecek bu zulüm, kurtuluş yakın, Ömerler gelecek, açılsın kapın. Ey nazlı Kudüs, ey güzel belde, ruhları dirilten o ışık sende, kıyama kalktık. Gençlerimizle fetih yakındır, o günü bekle. Ey nazlı Kudüs, ey güzel belde, ruhları dirilten o ışık sende, kıyama kalktık. Gençlerimizle fetih yakındır, o günü bekle. Küffarın eli Aksa'ya uzanmış, ümmetin çığlığı göğe salınmış. Diriliş çağrısı taşa adanmış, Selahaddinler fethi kuşanmış. Ey nazlı Kudüs, ey güzel belde, ruhları dirilten o ışık sende, kıyama kalktık. Gençlerimizle fetih yakındır, o günü bekle. Ey nazlı Kudüs, ey güzel belde, ruhları dirilten o ışık sende, kıyama kalktık. Gençlerimizle fetih yakındır, o günü bekle.